Haberin kalbinin çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişme ile tekrar sizlerleyiz. İngiliz Bankası Barclays'a, Türkiye'nin döviz rezervlerindeki olumlu yükselişi vurguladı. İngiltere açıkladı. Türkiye'den daha fazlasını bekliyoruz. Türkiye ekonomisinin sürdürdüğü büyüme ve istikrar adımları uluslararası finans çevrelerinin dikkatini çekiyor. İngiliz Bankası Barclays'a, Moody's tarafından yapılan Türkiye ekonomisi analizinin ardından, Türkiye Merkez Bankası'nın döviz rezervlerindeki olumlu artışın devam etmesini beklediğini açıkladı. Cumhurbaşkanlığı seçimleri sonrasında atılan stratejik adımların ekonomiye olumlu yansımaları sürüyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Körfez ülkeleriyle gerçekleştirdiği ekonomi turunun ardından imzalanan anlaşmalar ve ekonomi yönetiminin aldığı kararlar, Merkez Bankası rezervlerinde son iki ayda on yedi milyar dolarlık artışa yol açtı. Verilere göre, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın brüt rezervleri Mayıs sonunda doksan sekiz nokta beş milyar Amerika Birleşik Devletleri doları iken, Ağustos'un ilk haftasında bu rakam yüz on beş nokta altı milyar Amerika Birleşik Devletleri dolarına yükseldi. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, piyasa koşullarına bağlı olarak rezerv biriktirmeye devam edeceklerini belirtirken, İngiltere'nin önde gelen bankalarından Barclays'ın analizi de dikkat çekiciydi. Moody's'in Türkiye ekonomisi hakkındaki olumlu tahminlerinin ardından gelen analizde, Merkez Bankası'nın rezervlerinde on yedi milyar dolarlık ek iyileşmenin yaşanacağı öngörüldü. Barclays'ın raporunda, iki bin yirmi dört yılının sonuna kadar yabancı para cinsinden rezervlerde on yedi milyar dolarlık bir artış bekliyoruz. T C M B, brüt rezervlerini seçimlerden bu yana on yedi milyar dolar artırdı. Ancak sonbaharda mevsimsel etkilerin tersine dönmesi bekleniyor ve bu da rezerv artış hızının yavaşlamasına neden olabilir. Metodolojimize göre, iki bin yirmi dörtte rezervlerde on dört milyar dolar daha artış beklenmektedir. Biden gelebilecek finansman akışları, bu iyileşmeyi daha da güçlendirebilir ifadeleri yer aldı. Amerika Birleşik Devletleri Merkezli Kredi Derecelendirme Kuruluşu Moody's ise, Türkiye ekonomisinin politika adımlarını övgüyle karşıladı. Analizde, ekonominin dengeli riskler ve ortodoks politikalarla istikrar sağlaması durumunda görünümün pozitif yönde değişebileceği belirtildi. Mayıs ayında doksan sekiz nokta beş milyar dolar olan brüt rezervlerin dört Ağustos haftasında yüz on beş nokta altı milyar dolara yükselmesi, ekonomideki olumlu ivmenin göstergesi olarak öne çıkıyor.